iki kanat. Bizim ahşap evimizin kapısı Kastamonu'da iki kanatlıydı. Biri hep kapalı dururdu kanatların ardında demir ayak. Gece olur karanlığın haşetinden kapanır tek kanat. Boyasızdı tahta kapı. Bu yanıyla güvenirdim ona yıl 53 üçteydi. Dövüşmek üzereyken bir yaşıtımla Marenkov diye bağırmış öfkeden patlayarak zavallı arkadaşım hiçbir şey anlaşılmayan bu telaffuz karşısında şaşırıp kaçtı bağıra ağlaya sonra kızlar geldi bir kanada açılmayan boyasız kapının önündeki betonda golf yaptılar ve rast oynadılar raspa raspa ras Kore'ye mektup yaz.